Defne anneciğim. Evin her yerini sinekler basmış. Ay, ne yapacağız biz Defne? Anneciğim koş koş koş.
Sinek yeme.
Evet anneciğim, sinekler basmış. Baksana her yerde sinekler var. Ay Defne anneciğim yavaş. Defne her yeri sinekler basmış anneciğim.
O zaman onu tavayı da öldüreyim.
Tavayla mı? Nerede tava var?
Kaçın. Odamda.
Odanda tava mı var? Aa! Tavayla öldüreceksin sinekleri. Ay Defne, ölürler mi ki öyle? Ay! Ay yaramaz sinekler. Defne ölmüyor bunlar anneciğim. Of!
Buradaki sinek ölmüş.
Aa, oraya kim vurdu ki? Bir sürü sinek var. Kesin geldi onu da baba öldürdü. Defne her yere sinekler bastı. Anneciğim ne yapacağız? Gel odamdan başka bir şey alalım anneciğim. Gel başka bir şey alalım, onları öldürecek. Gel bakalım anneciğim.
Yani bir şey yaramadı tavayı da.
Gel. Defne. Anneciğim. Maşanın haline bak. Ay sinekler Maşa'yı nasıl ısırmış anneciğim.
Saçını da ısırmış.
Of anneciğim ya, burnunu ısırmış, yanağını ısırmışlar. <gasps> Ne yapacağız Defne?
O zaman onu kovyanını suyayım ve krem süreyim.
Tamam anneciğim dur. <laughs> Canım çok acıyor, çok kaşınıyor.
Tamam, merak etme.
Tamam Defne al gidelim anneciğim, kolonya sürelim ona. Kolonya sürelim, krem sürelim anneciğim. <gasps> Ay kızcağızın haline bak. Anneciğim koş içeriden sandalyeni getir, koş. Koş sandalyeni getir. <gasps> Haline bak şu kızcağızın ya. Of. Her yerini ısırmışlar, her yerini. Defne al anneciğim kolonyayı. Yavaş anneciğim yavaş. <gasps> Ay kızcağızın haline bak Defne. Her yerini sinekler ısırmış anneciğim ya. İnşallah geçer. Dök anneciğim dök. Dök anneciğim. Ay kızın haline bak ya. Of. Ay. Sür anneciğim sür, birazcık daha sür. Sür. Bak sana geçmiyor Defne ya. Of.
O zaman krem süreyim, krem süreyim.
Sür anneciğim sür.
Çıkıyor.
Anneciğim dur bakayım ben sinek ilacı kremi neredeydi? Dur bakayım ben neredeydi ya? Şuraya mı koymuştum? Nereye koymuştum acaba ben sinek kremini ya? Of nerede acaba? Nerede acaba? Defne. Anneciğim krem burada yok. E nasıl geçecek Maşa'nın yüzü? Of. Bu ayı da burada yatıyor. Defne bu ayıyı buraya kim koydu? Niye burada yatıyor bu ayı?
Kendisi çıkmış oraya.
Dur. Ah Defne buldum. Buldum sinek kremini anneciğim. Koş. Koş Maşa'ya sürelim de yüzü geçsin anneciğim. Yazık kıza. Sür anneciğim sür. Aç kremi.
Ay.
Sür anneciğim sür. Hii, baksana yüzüne Defne. Ah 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 ah. Hii, yazık bu kız anneciğim ya. Of. İnşallah iyileşir. İyileşir mi Defne?
İyileşecek.
Ay sür anneciğim sür de iyileşsin. Burnuna da sür. Burnuna da sür anneciğim.
Bu çok komik.
Evet baksana her yerini ısırmışlar. Koca ayının da haberi yok. Koca ayı görse çok üzülür Maşa'nın bu haline. Dur ben koca ayıyı da çağırayım anneciğim. Koca ayı. Koca ayı. Maşa'yı sivrisinekler ısırmış koca ayı neredesin? Koca ayı. Koca ayı.
Kocayı.
Of Maşa'nın yüzünü sivrisinekler ısırdı. Neredesin sen ya? Of kapının arkasına mı gitti acaba Defne?
Kocayı.
Nerede bu koca ayı? Aa! Defne koca ayı kapının üstüne çıkmış anneciğim, düştü yere.
Evet.
Of koca ayı, of sen de Maşa gibi. Sen de Maşa gibi yaramazlık mı yapmaya başladın koca ayı? Bak sen Maşa'nın halini biliyor musun? Sinekler ısırdı hep yüzünü. Kızın haline bak bak. Maşa ne oldu sana böyle? Sinekler ısırdı koca ayı. Of krem sürmüşler yüzüne. İnşallah çabucak iyileşeceksin Maşa. Üzülme tamam mı? Tamam koca ayı.